Arkadaşlar merhaba. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber yirmi soru yirmi cevap etkinliğini yapacağız. Şu an ekrana yansıttığım gibi yirmi soru yirmi cevap etkinliğinde şu kısımda soruları soruyoruz arkadaşlar. Şu kısımlara ise biz ne yapacağız? Beraber cevapları yazacağız. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım istiyorsanız. İlk sorumuz şu şekilde geliyor arkadaşlar. seksen iki Anayasası'na göre mahkemelerin kuruluşu, görev ve yetkileri ne ile düzenlenir? Bana burada mahkeme sorusunu sorduğunda cevabım ne olacak arkadaşlar? Kanunlarla düzenlenir. Kanun kelimesini unutmuyoruz. Ama hemen ikinci soru şöyle aklıma gelir. seksen iki Anayasası'na göre kanunu yapan, kanunu değiştiren ya da kanunu kaldıran kimdir derse, bu da ekstra bilgi olsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi kanunu yapan, değiştiren ve kaldırandır diyoruz. Diğer soruya geçtiğimiz zaman seksen iki Anayasası'na göre bir belediye başkanını arkadaşlar kesin olarak görevden alan kimdir? Şimdi burada şunu bilmem lazım. Belediye başkanını geçici olarak görevden alan var, bir de kesin olarak var. Bana soruda kesin olarak dediği için cevabım burada bir mahkeme olacak. Hangi mahkeme? Danıştay arkadaşlar. Belediye başkanını kesin olarak görevden alan Danıştay'dır. Ama bir belediye başkanının geçici olarak görevden alınması derse İçişleri Bakanlığı olacak cevabım. Diğer soruya geçtiğimde bu da çok karıştırılan bir soru arkadaşlar tarafından. Vali nasıl atanır? Arkadaşlar valinin atanması tamamen Cumhurbaşkanı kararı ile olur. Buna lütfen dikkat edelim. Cumhurbaşkanı kararı ile valiler atanır ve o Cumhurbaşkanı görevde kaldığı sürece valiler de görevde kalabiliyor. Diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Memurluktan çıkarılma cezasını veren kimdir? Bu da arkadaşlar tarafından fazlaca sorulan bir soru olduğu için bunu özellikle sorulara ekledim. Arkadaşlar burada sakın unutmayın. Yüksek Disiplin Kurulu, Yüksek Disiplin Kurulu memurluktan çıkarılma cezasını veren kurumdur. Bu da sorularda gelebiliyor. Diğer soruya geçtiğim zaman arkadaşlar üst kademe yöneticilerini atayan kimdir seksen iki Anayasasına göre? Tabii ki buradaki cevabımız ne olacak? Cumhurbaşkanı üst kademe yöneticilerini atayan kişidir diyoruz arkadaşlar. seksen iki Anayasasına göre O hal kararı alan ya da O hali ilan eden derse, arkadaşlar o hali ilan eden Cumhurbaşkanıdır. Peki burada başka bize nasıl bir soru sorabilir? Hemen şöyle kalemimizi değiştirelim. seksen iki Anayasasına göre Cumhurbaşkanı o hali ilan edebilir. Kaç aylığını en fazla altı ay için ilan edebilir. Ama o hali uzatma kararı sorarsa Türkiye Büyük Millet Meclisi en fazla kaç ay uzatır derse o zaman cevabımız dört ay. Burada bana ilan eden kimdir derse Cumhurbaşkanı en fazla altı ay için diyoruz arkadaşlar.
Peki bir bakanlığın kurulması, kaldırılması ne ile olur? Arkadaşlar yeni sistemde bakanlıkların kurulması ve kaldırılması Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, dikkat edelim, kararnamesiyle olur. Yani Cumhurbaşkanı istediği bakanlığı kurabilir, istediği bakanlığı da kaldırabilir diyor. Memurlarla ilgili Ö S Y M'nin soru sorduğu bir yerde burası. Memurların sınıfları içerisinde en yüksek dereceye dikkat edelim. Kadar yükselmesi arkadaşlar. Kendiniz memursunuz diyelim ki. Memur olarak atanacağınız zaman eğer yüksek derecelere kadar yükselebiliyorsanız arkadaşlar bu sizin kariyerinizdir. Kariyer kelimesini unutmayalım. Ama bunun devamındaki soruya bakalım. Uygun işe uygun kişi. Soruda eğer işin içine yetenek kelimesi geçiyorsa, yeteneklerine göre seni bir yere veriyorlarsa ya da yükseliyorsan arkadaşlar bu da ki zaten olmazsa olmazımız ne olacak cevabımız burada? Liyakat diyoruz. Yani soru kökünde yetenek, yeteneğine göre uygun işe uygun adam dediğinde liyakat, ama kendi memurluk sınıfında üst kademelere yükselmen derse bu da kariyer oluyor arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Peşin ödenmek şartıyla özel mülkiyete ait bir taşınmazın devlete mal edilmesini arkadaşlar bakın şurada bu soruyu çözen şudur. Kelimelere dikkat edin. Peşin ödenecek bir defa. Özel mülkiyete ait bir yer olacak. Bir de taşınmaz bir mal olacak. Eğer üçü bir aradaysa benim cevabım burada ne oluyor? Kamulaştırma. Özel mülkiyet, peşin ve taşınmaz mal derse cevabım kamulaştırma. Ama olağanüstü zaman derse, şu an bizim ülkemizde olağanüstü hal yok. O hal yok. Olağanüstü zamanda özel kişilere ait bu sefer taşınır mal. Taşınan bir eşyayı sorduğu zaman arkadaşlar benim cevabım o zaman ne oluyor? İstimval oluyor. Bu kelimeyi de lütfen unutmayalım. Diğer soruya geçelim. seksen iki Anayasasına göre yetki genişliğini kullanan arkadaşlar yetki genişliği dediğinde aklımıza tek bir kişi geliyor. Vali merkeze danışmadan da kararlar alabiliyor. Bunu da lütfen unutmayalım. Diğer soru, il ve ilçelerin kurulması, kaldırılması, adlarının ve merkezlerinin değiştirilmesi derse arkadaşlar bu da yine kanunla olan bir işlemdir. O zaman tekrar söylüyorum, bir şey kanunla oluyorsa benim aklıma kim geliyordu? Türkiye Büyük Millet Meclisi kanunu yapan, kanunu değiştiren, kanunu kaldırandır diyor.
Diğer soruya geldiğimiz zaman büyükşehir belediyelerin kurulması nasıl olur? Arkadaşlar Büyükşehir Belediyesi derse, pardon, e, şöyle silelim bunu. Büyükşehir Belediyesi derse cevabımız ne olacak arkadaşlar? Kanunla olur. Büyükşehir Belediye'nin kurulması. Ama bir belediyenin kurulması derse o zaman cevabım Cumhurbaşkanı kararı. İşin içine büyükşehir girdiği zaman kanun diyeceğiz arkadaşlar. Devlet memuru çıkmış bir K P S S sorusuydu. Kaç yılda bir mal bildiriminde bulunurlar arkadaşlar? Kuraldır. Her beş yılda bir zorunludur. beş yılda bir mal bildirimde bulunmak zorundasın. Her yılda verebilirsin. Burada zorunluluk yok ama beş yılda bir zorunludur arkadaşlar. Köyün zorunlu işlerinin tüm köylülerce yapılması. Arkadaşlar burada bana soruyu çözdüren kelime şudur. Zorunlu işler dediğinde tüm köylülerin beraberce yapması usulü İ M C'dir arkadaşlar. İ M C usulü. Ama para toplanarak köyün işleri yapılıyorsa o zaman benim cevabım salma oluyor. Burada para kelimesi geçmediği için İ M C usulü diyorum. Diğer bir soruya geçtiğimizde belediyelerin asli karar organı çıkmış bir K P S S sorusu bu aynı zamanda. Arkadaşlar karar organı gördüğünüz zaman belediye bana sorduğunda belediye meclisi diyorum. Yani meclis kelimesi bizim için çok önemli burada arkadaşlar. Diğer sorumuz, üniversitelerin kurulması, kaldırılması neyle olur arkadaşlar? Bir üniversite kurmak istiyorsan bunu da ne yapacaksın? Kanunla. Ve tekrar söylüyorum, kanunu gördüğüm yerde aklıma ne geliyordu? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ekstra bilgi olarak bunu da lütfen unutmayalım. Bir diğer soru. Meclis bir yasama yılında en fazla kaç ay tatil yapabilir arkadaşlar? Bakın bana yıl kelimesini soruyor. Bir yılda üç ay tatil yapar. Ama bir yasama dönemi derse dönem beş yıldır. beş yıl olduğu zaman da o zaman cevabım on beş ay olacak arkadaşlar. Diğer soruya geldiğimizde hesap yargısı olarak bilinen ama aslında bir mahkeme olmayan nedir arkadaşlar? Buradaki cevabımız tabii ki Sayıştay, hesap işlerine bakan mahkeme diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük sizin için yirmi soru yirmi cevap etkinliği yaptım. Bunun gibi bir sürü video soru cevap etkinliği yapacağız. Güncel soruları yine burada çözeceğiz arkadaşlar. Hem tarih hem vatandaşlıkla ilgili hem ders anlatımı, konu anlatımı hem de soru cevap etkinliğini sizlerle beraber burada yapacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoların gelmesi için lütfen abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.